Selamlar millet. Bir CHİVALRY iki Orta Çağ Savaş videosunda yine sizlerle birlikteyiz. Like, yorum atarak özellikle abone olarak destek olmayı unutmayın. Hadi savaşa. Amına koydum interneti de.
Oo bilmiyorum.
Sesler şimdi bizimkilerin de sesi gelsin.
Ya arkamdan geliyor.
Ya ben değildim o. Güzel birini daha hallettim. Burada kimse yok, temiz bura. Bu kim lan?
Arkalı önlü vurdular. Sokarım böyle oyuna.
Benim adamımı lan benim adam beni vurdu.
Benim adım bomba, soyadım ölüm.
Aa,
İsmet çık lan rakipten.
abi bilerek geçmedim.
Oyunu terk et.
Lan boşu boşuna öldüm. Ya bari e, sıfır vurursa gözüküyor.
İsmet seni çok güzel öldürdüm bu arada.
Helal olsun lan, çok güzel savaşıyor.
Ya
Aa, aa piçe bak. Çok iyi savaşıyor.
Kim?
Bu önümüzdeki pezevenk. Helal olsun.
Vangu mu?
Çok güzel direndi. Aynen Vangu.
Adam harbi güzel oynuyor.
lan artık beni doğur.
Ben benim kafamı sikeyim ben. Ben benim kafamı sikeyim.
Oyun niye doğurmuyor? Oyun beni doğur.
İsmet senin de sesin geliyor. İsmet senin de sesin geliyor. Bir şey yap.
A ne yapayım?
Bilmiyorum, ayarla.
Ayarlarından kapat.
Az önce Muhammed nasıl kapandıysa.
Audio. E, main menü bir dakika.
Muhammed çok kalabalık. Muhammed geri çık Muhammed.
Muhammed, Muhammed mikrofonu nasıl kapattın?
Oğlum mal mısın?
Muhammed mikrofon
Ses, alo.
Voice chat'ten.
Tamam şu anda geliyor mu?
hala geliyor. Voice chat'tenmiş, voice chat'tenmiş.
Geliyor mu?
Kapat.
O ne lan öyle voice bir dakika.
O ne lan öyle?
Audio voice voice over lan.
Aa, kimse yardıma gelmeyince öldüm.
Oğlum şey, Muhammed'in sesi hala sekiyor anasını satayım.
Voice chat voice.
Kanka onu ben ayarlamıyorum. Ya benim sesim kapalı. Başkasından çekiyor. Şey, ayarlara gir, audio de, orada enable voice chat var, onu kapat.
Tamam.
Yardım yardım yardım. Amına koyayım beş kişi. Hadi lan.
Az önce bana altı kişi girdi.
Ben de, ben de öyle bir seçenek yok.
Aa kap aa kafam kafam kafama girdi.
Eşek gibi en önde.
Ben de öyle bir seçenek yok. Evet, olan bu.
Ya ayağımına koyayım. Donuyor diye ölüyorum ya.
Lan bana gelmeyin iki kişi. Tamam iki kişi gelmek bana ya. Ben niye karşı takımdayım hep ya?
Heh, oldu galiba.
Lan adam öldüremedim diyorum.
Ne oldu lan?
Aha biri at.
Lan! La ya! Ha, Muhammed! Muhammed!
Heh.
Kanka F on ya intihar etmeydi ya.
He.
Ben de videoyu başlatıp geri durdurma tuşu olduğu için <laughs> başladım dedim, adam intihar etti.
Amına koyayım ya.
Zınk çok iyi.
YouTube'da izleyen olursa bu yüzden ben intihar ettim, haberiniz olsun.
Yavşak ya.
Efendim abi?
Bir saattir arkamda koşuyor değil mi?
Hayır, altmış milyon. Ah vurma vurma vurma. Güzel. Bir tane daha. Güzel. Ah. Full heso. Hesoyam. Beşe bir gitmek. Yarım saattir A F K.
Amına koyayım, nasıl vurdun lan ona? Acımadı hiç.
Aman ha, gelirim.
Pardon kanka. <laughs> Önüme çıktın. Orospu çocuğunun biri bizi yaktı.
Aa, bilgisayarım dondu. <laughs> Kanka o biraz ölmeyi hak etmişti bu arada.
Yanıyorum lan.
<laughs> Kafasına laps diye geçirdi.
Güzel savunuyoruz, güzel savunuyoruz. Güzel geçirdin ya, bir şey demiyorum. Ya kafanı sikeyim.
Ne oldu?
Adam amına koyduğumuz eşeği geldi bana vurdu, ben düştüm. Bizim takımdaki salak.
Oo.
Ne oldu lan? Amına koydum.
Eee bak. <laughs>
Ay terbiyesizler.
Pisleşeceğim biraz.
Ya.
Fıttık.
<laughs> Tamam bana gelirim ben.
Siktir git. Ben de siktir git. Aa, donma ya. Donma.
Muhammed geri dur.
Aha.
Aa tamam.
Muhammed geri dur. Geri dur. Kurtardım.
Donmasa onu da gebertiyordum bu arada.
Zınk. Olmadı.
Anasını siktim ortalığı.
Amına koyduğumun çocuğu.
Lan! <laughs>
Lan oğlum yandaki herif vurdu bana.
Seni ben kaldırdım oğlum. Bırak da düşüreyim aynı zamanda.
Ben hemen geliyorum tamam. Ben beş dakika geliyorum.
Bizim adam beni
Aa.
Tamam tamam.
öldürdü ya. Beni biri kaldırsın. İsmet İsmet yok değil mi etrafta? <laughs>
İsmet meydanda yok, dalın.
Ya e yandan geldi.
Öleceğim. Öleceğim. Siktir amcık. Aa, savunamadım kendimi. Aa, ikinci olmuşum lan, ne ara ama.
Ya.
Kafam, kafamı gördüm.
Yok.
Arkana bak amcık.
Enver rahat ol kanka.
Kaplan şuna vur ya.
Amına koydum onu. <laughs>
Benim de arkana bak amcık demem.
Nereye gidiyorsun yarram? <laughs> Baltamı ver. Baltamı ver. <laughs> Baltamı ver. <laughs> Amına kodumun eşeği.
Kaplan vur.
Neredesin oğlum?
Amına koydum.
Ya abi oyun lagından nefret ediyorum.
Ulan ben vurdum.
Emre geliyor aslanım. Dayan. Dur acı ben can tazeleyeyim.
Geber orospunun çocuğu. Aa, ıskaladım.
Geldim. Işınlanıyor.
Aa, ıskaladım. Balta gitti.
Evet birazcık şerefsizlik var. Oy.
Lan! Aa! Rezillik.
Muhammed bu çok güçlü.
Bir dakika lan bu kim? Ne oluyor oğlum, bana dört kişi saldırıyor.
Ne oldu İsmet? Ağlama İsmet.
Sen mi öldürdün beni ya? Sen adam beni öldürdün.
Lan bizim adamlar nerede?
Tamam tamam o zaman.
Aa,
Amına koyayım bedavacı piç.
Acaba bu kaç gram lan?
Oh oh. Atar atıyorlar.
O çok güzel attım lan onu.
kafesi koruyun.
Kafesi koruyun.
Kaplan nasıl?
Son on beş saniye.
Saldırıyor.
Yok edemezler. Aa, amına koydum çocuğu.
Dur ekranı döndüremiyorum.
Açtılar, açtılar. Allah kahretsin.
Eee çok güzel.
Kaplan devam kaplan.
Aa, vuruyorlar.
Yanıcı attılar. Yanıcı attılar.
Bu kim lan?
Ölüyorum.
Evet.
<laughs> Aa, sikim.
Lan köylü de bize saldırıyor amına koduğumun köylüsü.
Of of yemek yerken.
Bırak lan adamı. Adamı bırakın lan. Hepinize tekim lan. <laughs>
O ne güzel vurdum ama.
Amına koyayım, kaç kişinin ortasında kaldım.
Orada ben de vardım.
Zaten sensiz olmuyor İsmet.
Lan.
bir v beşler.
Kapıları koruyun. Toplanın. Kapıları koruyun.
Oh be.
Geliyoruz kapılarımıza.
Ya oğlum on saniye kala bölgeyi kaybettik. Sokacağım böyle işe.
<laughs>
Bu kim lan?
Aa! Kapıları koruyun, dalağınızı sikerim.
<laughs> Evet.
Çok iğrenç bir şey ya.
Bekle şu, şu atlıyı alanın var ya.
Lan bak.
Heh tamam. La bak ananın. Ya ata binerken vurdum.
Oğlum arkadan saldırıyor.
Bilgisayar donmasa bir sikim daha vardı.
Orospunun çocuğu. Etek giyen piç.
Etekli. <laughs> Etekleri hakaret. Hmm, bak mükemmel vuracağım buna. Ah vuramadım.
Tam balındı.
Aha, aha aramızda girdi aha. Ata gitti.
Oğlum arada kaldım lan.
Ya atı kapatma. Atı kesme amına kodumun eşeği.
Ya benim adamlar aldı ya.
Amına
Ya amına koyacağım senin.
Amına kodumun eşeği ya.
Etek giyen piç burada.
<laughs>
<laughs>
Abi ya oyun hataları gerçekten sinirimi bozuyor.
Ya amına soktuğumun hataları bizi niye buluyor ya?
Kafaya sapladım, kafaya sapladım. Kanka amına koydum çocuğu, aldım baltayı gitti.
Biraz biz de ironik.
Oyun hatası gerçekten sinir bozucu bir şey ya.
Etek giyen piçi buldum. Sikiyorum. Ananı sikim, sikti o beni. Ya senin mızrağı atacağın yeri sikeyim ben. Nasıl?
Hadi Muhammed.
Oğlum.
Hmm.
Muhammed geldi geldi, İsmet geldi. İsmet o. Ay ağla. Ağla İsmet.
Ağlıyorum bak. Tamam.
İsmet'in bir kırk fırın ekmek daha yemesi lazım orada beni öldürmek.
Alayını isyan lan. Öldüm amına.
Kanka bir canım yarıcak
Ay, yemek yedim yemek.
Bir canla İsmet'i gebert.
ya.
Tamam abi.
Ya oğlum. Chat nasıl kapanıyor ya?
Niye? Chat nasıl açılıyor?
Hı? Chat'i solda görmüyor musun sen?
Ben komple
Yo.
Ha.
kapattım ya. Ya chat'i okuyabiliyorum da yazma tuşunu kapattım kanka, sürekli yanlışlıkla basıyorum.
<laughs> Evet onu biliyorum.
Devam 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 kanka devam. Ah yandan geldiler.
Geldim, geldim.
Lan.
Arkalıyorum, arkalıyorum. Dayan. Dayan, dayan. Oğlum bırak, kaçmayın lan.
Ne oluyor?
Öldüm lan öldüm.
Az daha ölüyordum. Şimdi nerede?
Yardım lan, yardım. Lan oğlum ben size yardım ettim.
Geliyorum geliyorum. Kanka öldüm öldüm.
I am dead. Bu ne lan daha beni.
Al geldi.
Kafanı sikim Enver ya. Senden gelecek yardım Allah'tan gelsin amına koyayım.
Ah vurma vurma bana.
Vurun kapıyı. Vur. Aa, ilk defa üçümüz bir kişiye dalıyoruz. <laughs> Uçak yukarıda, yukarıda, yukarıda.
Arkada arkada.
Ah kafama ne güzel geçti.
Pardon. Dur.
Kaldı mı biri? Benim canım az. Geldim lan geldim.
Ya yemek yerken oynuyor. Ağzından
Enver çaldın.
Tamam tamam sakin sakin.
Hmm, hızlı lan bu.
Oğlum bu adam havadan geldi. Enver çok kalabalıklar.
Kanka ağzımıza sıçar bunlar.
Aa, öldüm ben oğlum.
At yukarı çıktı.
Aa vurmayın lan lan.
At çatıya çıkar mı?
Bu İsmet değil mi lan?
Oğlum at bu ağaca da çıkar amına koyayım. <laughs>
on kişinin arasında kaldım ben.
<laughs> İsmet'i çok iyi öldürdüm.
Evet on kişinin arasında beni buldunuz.
Bu arada oradaki herkes öldürdüm.
Bu ne yapıyor lan?
Ya kafanı, ya beynini sikeyim. O kim? Onun dümdüz sövüyorum böyle.
Allah bilir.
Senin amına koyayım ben.
Adam böyle öldürülür.
Ay ne yaptınız lan adama?
Anasını siktim amına koyayım.
Kanka bir şey söyleyeyim mi? Yanlış yaptım be.
Ben ortaya almayın işte beni. Bak bu sıkıntılı. Peki.
Bak.
Bu kim lan? Bu kadar canı kalmış adama bana saldırıyor.
Tek de buraya geldik.
Aa ne sinir bozucu herif ya.
İsmet nerede?
Ne? Sağda takılıyor. Size göre solda.
O benim o benim yanımdaki orospu çocuğunun anasını sikeyim ben. Amına koyduğumun ibnesi. Dingil ya.
İsmet'i buldum.
Neredesin lan? Ha.
Kaçma lan! Tamam, ne yapayım?
Aklını sikeyim.
Ah! Hayır.
İyi kestiler. Bana da ikisi.
Ya amına koyayım, ikisi aynı anda çapraz saldırıyor, kurtulamıyorum ya.
Kalkan nerede? Ya gene mi?
Bunlar mal mal oynayamıyorlar.
Atlan atlan.
Onu ben alacağım.
Şu adamı kaldırın lan.
Ben alacağım. Ben alacağım. Ben alacağım. <laughs>
Oğlum dehşet şekilde savunuyoruz ha.
Vurma. <laughs>
Dehşet seviyeyi de saldırıyor.
Kafanı sikeyim Muhammed.
Kanka vurdum bu arada. Blok yaptım.
Doğru on üç kiloymuşum lan ben.
Ay aldım kafayı, kafayı aldım.
Biri canına susamış.
Ben dümdüz yürüyorum vallahi, yemek yiyorum.
Ne oluyor lan?
Öleceğiz galiba.
Doğduğum yere sokayım. Bu nedir ya?
Bütün amına koyayım. Biri bana... Ya Muhammed abi kafama niye geçirdi?
Hareketi yaptı ya.
Ah!
Aa!
Ses geri dönüyor bu arada. Kimden bilmiyorum.
Sende de açık demek ki kanka.
Kanka nasıl? Kapalı ki bu.
Oh.
Allah Allah. Dead dead.
Ha siktir. Ya amına koyayım.
Ee,
Bana acil silah lazım.
Yok kanka kapalı.
vay amına koyayım, attı gibi ya.
Silah! Silah yok!
Kaybettik mi?
Ha, oğlum bak e, biz Mason'lar olarak daha fazla kill almışız ama sürekli bölge kaybediyoruz.
Evet.
Çünkü orospu çocuklar bölgede durmuyor.
La vurma bana.
Baksana şuradaki pezevenk, Allah Kaç saattir orada duruyor.
Alın.
İsmet ağzına sıçayım İsmet.
Abi Mahsun, Mahsun abi.
İsmet ağzına sıçayım senin. Mahsun abinin amına koyayım senin.
Abi. Görmedim abi seni.
Mahsun abinin amına koyayım.
Ortaya alın dedim, sen mi siktin mi?
Pezevenk bir de seni siktim diyor. Piçe bak.
Senin öyle bir şey demedim valla.
Ama demek istedim değil mi şerefsiz?
Yo hayır. Üstüme üstüme gelmeyin. <laughs> Tamam bunları sikeyim. Aa adam gelip
Kim kimdi acaba o?
ne bileyim ya.
Birazdan burası kanal aman konuşalım.
Kapıları
Eee.
Ölümden.
Kapıyı kırıyorlar oğlum.
Ne yapacaklar oğlum?
Oğlum kaç canın var lan?
Kapıyı kıracaklar tabii ki.
Ya oğlum yardım etsene geri zekalı. Ya şimdi.
Ne oldu lan göç?
Ya geçidin orayı tut.
Ya buraya kim?
<laughs> Nasıl saldırdılar lan?
Disco.
Ne? İsmet ne alaka?
Ben ne alaka ya?
Neden reklam yapıyorsun oğlum?
Ne yaptım?
Biskolata dedin ya oğlum. Oğlum ben sponsorluk almadım. Arkadaşlar sponsorluk yok kesinlikle. Ay kafayı aldım benim. Ananın amı.
O sponsoru. Lan bura ne oluyor buraya? Ana baba günü kaç. Ah gene öldü.
Amına amına.
Bu nasıl bir mouse sensitive amına koyayım?
Aa.
O kalkandan sikerim. <laughs> Geliyorlar geliyorlar. İsmet belanı sikeyim İsmet.
Siktir git.
İsmet geldi vurdu, çıldıracağım şimdi. İsmet'in kendi aldığı bir tane kill yok. Ha varmış pardon. <laughs> Pardon varmış. Başkası, başkasına bakmışım. Pardon pardon.
Lan menzil yetmezliğinden öldüm. Gel abi bunu öldüm.
Ben kapatıyor.
Nasıl bu arada oraya gelmişsin senin şey ismini canı biri az diye gördüm.
Dur lan bir oyunun sesi çok açık. Ne?
Seni görmedim orada. Birini görmüştüm orada, dedim vurayım buna. Bir baktım ananı.
Ya İsmet abicim sen de haklısın. Yalancıyı sikmiyorlar sonuçta.
<laughs> Gene Muhammed abi vurdu.
Lan siktim belasını.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Koşarak adam öldürüyorum.
Oh keyfe bak.
Siktir.
Ya adam bizim base'de. Saçmalıyorsunuz oğlum.
Vur şuraya oğlum. Of. Oy.
İsmet.
Nasıl vurdum lan ben ona? Aa İsmet'i öldürdü Muhammed.
İki kişi, iki kişi, iki kişi. Sen beni nasıl öldürebiliyorsun?
<laughs> Vallahi random salladım. Kimin öldüğü umurumda değildi.
Kanka bu adam ya hile ya da bu oyunu yalamış yutmuş.
Kim?
<laughs>
Mango mu?
Tatar Tatar yayının şeyi var ya şu bey, kule. Kulenin orada adam.
Daha sebebi anlatayım. Ee, adam şeyle oynuyor.
Şeyin, Enver'in tepkisi çok güzel ya. Adam yalayıp yutmuş oyunu.
Ya yandım amına koyayım. Şu kapıları kapatmamız lazım acil. <laughs> Mahsun arkandan geliyor, arkandan geliyor.
Ya amına koydum, ıskaladım ya.
Adam arkandan geliyor.
Ha gelmezse anasını sikeyim onun.
Tekme at blok istiyorsan.
Ben değilim, ben değilim.
İs- İsmet değil zaten. İsmet olduğunu söyleyen olmadı.
Ya yok ben öyle ah güzel. O orta yolda beni ya.
Vurun kapıya, vurun kapıya.
Ya,
Aa İsmet'miş, vurun kapıya.
ha, ya bak ya.
Kay Kaybettik amına koyayım.
Ortaya aldı herifler beni. Az önce geldi Mahsun abi öldürdü, ne yaptı neyse. Allah'tan Mahsun abi öldürdü bir de.
Oğlum bizim adamlar harika herkese vurdum ya.
Hayır, sen nasıl bir tuhaf herifsin? Öleceğim amına koyayım.
Öldü.
Ah direnebildiğim kadar direndim ya.
Aa gider ayak birini aldım. Woo!
Aa!
Aa!
Lan! Hayır hayır hayır, bilerek yapmadım, bilerek yapmadım, açıklayabilirim.
Oğlum orada kaç kişinin arasındayım. Tamam sıkıntı yok ama seni ağzına sıçayım yerine. <laughs>
<laughs>
Ama var ya gider ayak orada kaç kişi öldürdüm.
Headshot vurdum şimdi de.
Şuraya bak ya.
Al kalkanı al. La benim kim çalmadı be.
Siktir oradan.
Allah.
Ya abi şu Battle X Slash yazıyor ama ben ondan önce davranmışım. Ne saçma iş ya.
Oğlum oha oha yuh teker teker geliyor yuh.
otuz iki asistim var.
Oğlum molotof atan hangisi ya? Hangisi molotof atıyor? Heh, bunda var. Tamam, bunu aldım.
Molotov'u ne yapacaksın?
Ya bana niye?
Adamın önüne, adamın üstüne atacağım.
Kanka az hasar veriyor.
Ya bir şey olmaz, yansın.
Adamda yirmi kişilik can var gibi düşün.
Sıkıntı yok kardeş.
Kim var burada? Kimse yok. Tamam. Burası temizmiş. O geldi.
Ben bu baltanın amına koyayım.
Ne güzel yapıştırdı lan herif.
Alan dışındayız ya, alan dışındayız.
Hmm, bu arada.
Suya attın lan. Al, silah yok. Silah yok.
F, F, F'ye bas. Tekme F.
Oy, baltayı fırlattım.
Lan götüne vur. O ne güzel vurdum lan öyle.
Aa, kaçıyor kaçıyor. Oğlum alamayacaklar, alamayacaklar. Ölür o. Canı çok azaldı.
Bizim Lord'a mı dalıyorsunuz?
Abi alan dışı diye öldüm amına koyayım. Adamı nasıl geberteceğim?
Escort şart.
Korurum ben seni, silah arkadaşım benim. Amına koydum çocuğu, sen de beni koru sana.
Ha güzel, bizim şampiyona bir can bastı.
Öldüm. Orospu çocuğu. Ben herifi korudum, o beni korumadı. Videoda Enes.
Ha.
Ha ya, adam ol. <laughs>
CHİVALRY oynuyorsunuz. Anlıyorum.
Anlıyor?
Ben gebertebildiğimi geberttim orada ya.
İyi hadi kaçtım ben.
Çok kötü savaştı.
Ben burada birini alırım.
Oo ne güzel vurdum lan.
Öldürdüm.
Aldık. Helal lan. Gel gel gel.
Öldürdüm.
Gel kaçma gel.
Devam mı?
<laughs> Kan bürüdü gözümü.
Ma Mahsun abi. Mahsun abi.
Ya.
Easy.
Evet evet.
<laughs> Masum benim yazdığım yazıya bak.
Devam değil mi?
Evet evet.
Hayır. Devam. Aa.
Oğlum senin sesini solunu sikeyim ya.
Acaba ben çok sıkıldım.
Dur.
Tamam.
Arkadaşlar bence güzel eğlendik. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Ee, videoları beğeniyorsanız like, yorum atarak, özellikle abone olarak destek olmayı unutmayın. Ee, kendinize çok iyi bakın. Daha güzel videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.